Gündem programından herkese merhaba. Enflasyonun en çok hissedildiği alan kira fiyatları oldu. Böyle bir duruma geldi ki artık tersine göç başladı diyebiliriz. Konunun detaylarını gayrimenkul danışmanı Ayşe Özok Büyükkarakaş'la değerlendireceğiz. Hoş geldiniz Ayşe Hanım.
Hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Ee, bildiğimiz gibi fahiş kira, kira artışları sürüyor ki İstanbul'da artık önüne geçilmez bir hal aldı.
Hı hı.
Yapılan son araştırmaya göre Kadıköy'de ortalama kira fiyatı on dokuz bin T L iken İstanbul genelinde de sekiz bin yüz yedi T L'ye kadar çıktı.
Hı hı.
Ki muhtemelen Eylül ayında öğrencilerin de gelişiyle birlikte kriz daha da büyüyecek. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, senin bu söylediklerini ve daha fazlasını söyleyeceğim. En son yaptığımız yayın sanıyorum on Mayıs'taydı, değil mi?
Evet, evet.
on Mayıs'ta işte iki ay diyelim. iki aydan bu yana ne değişti diye soracak olursan kira fiyatları ve satılık evlerimizin fiyatları değişti. Tabii ki bu iyi yönde değil, kötü yönde çünkü arttı. Hemen detaylarını vereceğim. Çok fazla sayı var, o yüzden notlarımı da çıkardım. E, sayılarda hata yapmak istemem. Şimdi kira göçü evet e, çok gündemde ve çok konuşuluyor. Detaylarını sizlerle paylaşacağım. Türkiye'de son aylarda hızla artarak Haziran ayında yüzde yetmiş sekiz nokta altmış iki ile son yirmi dört yılın rekorunu kıran enflasyon büyük şehirler ve turizm bölgelerinde yüksek talebe bağlı olarak çok sert hissediliyor. Bu sadece yemek, giyim, işte yakıt, akaryakıt gibi alanlarda değil, emlakta, barınmak da elbette en temel ihtiyaçlarımızdan biri. Dolayısıyla emlak sektöründe bunu çok sert hissediyoruz. Fiyat artışlarının en çok hissedildiği alanlardan biri gerçekten gayrimenkul denebilir. Yani bu hani akaryakıtı idare edebiliyorsunuz, işte yemeği içmeyi bir şekilde idare edebiliyorsunuz ama barınma en temel ihtiyaçlarımızdan biri. Şimdi asgari ücret e, zammına rağmen fahiş oranlarda artan kiralar tabii ki İstanbul özelinden bahsedip daha sonra da kıyı şeritlerimizden gideceğim. Çünkü kıyı şeritlerimiz turizm bölgelerinde inanılmaz bir kira artışı var. Şimdi İstanbul gibi büyük şehirler ve turizm şehri olan Antalya ve Muğla'da e, inanılmaz bir e, kira artışı var ve buralarda hayatı yaşanmaz hale getirdi bu kira artışları. Dolayısıyla da biz bugün seninle Türkiye gündeminde iki bin yirmi iki Türkiye'sinde e, kırsala göçten bahsediyoruz ve bu konuyu konuşuyoruz. İnşallah umarım ileriki günlerde, ileriki tarihlerde çok daha keyifli konular konuşacağız gayrimenkul sektörü adına. Şimdi e, Türkiye genelinde en yüksek kira bedeli e, İstanbul, Antalya ve Muğla dedik. E, bu illerden doğu illerine çok ciddi bir kayma var. Bu zaten TÜİK verilerinde de işte istatistiki olarak da E, birçok yerde bulabilme e, imkanına sahibiz. Şimdi İstanbul'da iki kişi, üç kişilik bir aile olduğumuzu düşünelim. Anne, baba ve bir de çocuk. iki artı bir bir eve sığacağımızı düşünelim, varsayalım. İşte birazcık da eli yüzü düzgün bir semt olsun istiyoruz. Çünkü işte çocuğumuz var, eşimizle gidip geliyoruz. Eve rahat girip çıkalım falan. Ortalama, yani ortalama bir semtten bahsediyorum. iki artı bir bir evin fiyatı şu an sekiz bin ila sekiz bin beş yüz lira arasında kiralık. Şimdi asgari ücretle sekiz bin sekiz bin beş yüz lirayı zaten şöyle yan yana koyduğumuzda e, terazinin e, kefelerini çok matematikçi olmamıza, Einstein olmamıza, çok genius olmamıza gerek yok. Çok düz mantık, böyle bir uçurum var. Dolayısıyla asgari ücretimizin e, rakamı belli, işte ev kiralarının da rakamı belli. Şimdi e, isim vermek istemiyorum. E, bir firmadan bahsedeceğim. Gayrimenkul sektörüne yönelik çok doğru analizler yapan, e, hizmet veren bir firma. Yayına çıkmasını arzu etmiyorum. Belki hani e, şey RTÜK'e girmeyelim. E, isim vermeyeceğim. E, çok güvenilir bir firma ama yani gayrimenkul sektöründe iş yapanların çok e, takip ettiği, benim de çok sık takip ettiğim bir firma. Haziran ayı itibariyle ortalama kiraların son bir yılda Muğla'da yüzde yetmiş üç artarak on dört bin dokuz yüz otuz yedi T L'ye, Antalya'da yüzde üç yüz on artarak on bin üç yüz doksan yedi T L'ye, İstanbul'da yüzde altmış sekiz artarak sekiz bin yüz yedi T L'ye çıktığını duyurdu. Bir anket yaptı, bir analiz yaptı ve e, bu rakamlarda zaten hiçbir zaman bu firmanın verileri yanıltmıyor bizi. Çok doğru, çok gerçekten yerinde tespitlerde bulunuyor. Dolayısıyla fiyatlar bu bantlarda, bu aralıklarda. Tabii ki bu bölgelerde de haliyle e, memur ve düşük gelirli vatandaşlar ne yapacak? Ya kendi memleketlerine, işte kırsala, taşraya, köye göç edecek. Bu arada e, kamuda görev yapanlar tayinlerini istiyorlar. E, e, o bölgelere tayin istiyorlar ki işte gidelim rahat yaşayalım, işte kira en azından derdinden kurtulalım ve işimizi de yapmaya devam edelim.
Evet.
Bununla birlikte bir söylenti var, ne kadar doğrudur bilmiyorum ama bazı şirketlerin e, gündeminde de bir lojman yapımından bahsediliyor. Yani ama bu şirketler tabii ki çok büyük ölçekli şirketlerdir. E, kendi çalıştırdıkları personellerine e, lojman yapımına başlandığı söyleniyor ama ne kadar doğrudur bilmiyorum. Belki de hani bir miktarda kira yardımı yapan firmalar vardır ama bu yeterli mi? Asla değil. Yani bu
Durum artık o kadar vahim ki aslında değiniyorsunuz yayının başından beri. İstanbul Emlak, Emlak Komisyoncuları Odası Başkanı Nizamettin Aşağı da yine e, dün bir haberde açıklama yaptı. Atatürk Havalimanı barınma için kullanılabilir ifadelerine yer verdi. Durum artık gerçekten önüne geçilmez bir hal almaya başlıyor ki aynı haberde yine KESK eş, baş, e, KESK eş Başkanı ve e, bir sürü e, gündemdeki isimler arka arkaya açıklamalar yapıyor. Barınma sorunu Eylül'de daha da artacak. Aslında bunu da vurguluyoruz. Bir yandan enflasyon yine artmaya devam ediyor. E, kiraya yüzde yirmi beş sınır getirildi fakat ne yazık ki uygulandığını söyleyemeyiz. Davalar da artış göstermeye devam ediyor ev sahibi ve kiracılar arasında. Ve insanlarda şunun endişesi var. Evet, yüzde yirmi beş sınırı var fakat şimdi ben buna itiraz edersem zaten yeni bir eve geçersem çok daha fazla masraf çıkmış olacak şeklinde.
Kesinlikle öyle. E, kira, evet, konutlarda yüzde yirmi beş sınırlaması var ama ticarilerde bu da yok. Şimdi mesela düşünsenize, e, ticaretle uğraşan birinin e, dükkanı var. E, kirayı sabitleyemiyorsunuz ki, yani deli gibi bir artış var. Adam ne satış yapacak da işte ne kira para kazanacak da o kirayı karşılayacak vesaire. Yani bunların hepsi aslında birbirine bağlantılı şeyler. Dominonun taşına vurduğunuz anda zaten hepsi birlikte dökülüyor. E, kira ne yazık ki yani bugünün koşullarında evet çok zorluyor, çok zorlayıcı. E, göç ister miyiz? Tabii ki istemeyiz. Çünkü bununla birlikte beyin, beyin göçü de gerçekleşiyor. Yani e, gerçekten nitelikli, e, iyi iş yapan, e, elinden iş gelen insanlar da e, ne yazık ki ülkeden ayrılmak durumunda kalır boyuta geliyor.
Hı hı.
Yani bu bizim kendi çok sosyal çevremizde de karşılaştığımız e, şeylerden bir tanesi. Çok yakın bir arkadaşım var, hemen bahsedeyim kısaca sana. E, Amerika'da Washington'da yaşıyorlar. E, dün bir fotoğraf paylaşmış. Sanıyorum Georgetown'dalar ve bir işte tekne gezisine çıkmışlar. Altında şöyle bir ileti yazmış. Tekne gezisine çıktık. İşte teknede de atıyorum yirmi kişi var, yirmi arkadaş buluşmuşlar. Kişi başı kırk beş dolar vererek bu tekneyi iki saatliğine kiraladık diyor. Şimdi düşündüm, Boğaz'da ben bir arkadaş grubumla, on kişilik bir grupla tekne gezisi yapmak istiyorum. kırk beş liraya, kırk beş T L'ye kişi başı. Bu tekneyi kiralayabilir miyiz?
Mümkün değil.
Mümkün değil. Yani Boğaz'da çay içirmezler yanına yanaş. Şimdi dolayısıyla hani e, birazdan şeyden bahsedeceğim. Hazine, Haziran ayı Türkiye genelindeki satışlardan bahsedeceğim ama tabii ki yabancı satışlarına, yani Türkler almıyor değil, alıyor ama yabancılardan bahsedeceğim. Tabii ki artış var ama yabancılar buradan peynir ekmek, yani bizim marketten peynir ekmek aldığımız gibi ev alıyor. Çünkü bedava.
Aslında enflasyonun dışında bu bahsettiğiniz konu da sebep ol- oluyor olabilir mi bu fiyatlara?
Bedava. Evet. Aynen öyle. Bedava geliyor. Şimdi ondan da bahsedeceğim. Haziran ayında neler olmuş, işte satışlar nasıl artmış, kimler neler almış. Mesela yurt dışından inanılmaz bir talebi var.
Hı hı.
E, ortağımla bana mesela çok yeni bir e, portföy arayışı geldi. E, Uskumruköy, Bahçeköy ve Zekeriyaköy, o tarafı çok seviyorlar. E, Rusya'dan gelen vatandaşlar e, şey istiyor, e, ev istiyorlar. Dolayısıyla yani satış var mı? Evet var ama kime? Ee, önemli olan o. Yani ben vatandaşımı almadıktan sonra, hani ben istiyorum ki öncelik benim vatandaşım da olsun Türkiye'de.
Peki öngörünüz ne yönde? Yani bu gidişat nasıl olacak? Vatandaş ne yapacak? Eylül ayında işler daha da kızışacak.
Ee, kızışacak. E, bireysel olarak hepimiz gelirimizi arttırmak durumundayız Ceylin. Ne şekilde olur bilmiyorum, nasıl olur bilmiyorum ama herkes gelirini arttırmak durumunda. Yani ek iş yapabilir.
Fiyatların geri çekileceğini öngörmüyorsunuz yakın süre.
Yani geri çekilmez. Çok, Türkiye tarihinde çok yok. Yani geri çekilen fiyat gördünüz mü?
Hani artması azalabilir ama geri dipe, dip fiyata inmez.
Ne yazık.
Dolayısıyla gelir artacak. Yani işte asgari ücrette yenileme zaten yeni artış yapıldı. Hani belki o düzeltilir, birazcık daha revize edilir vesaire. Ama e, aşağı inmeyecek. Her birimiz bireysel olarak e, kendi gelirimizi arttıracağız. İki iş yapacağız belki. Bilmiyorum yani hani artık o kadarını çok önce yurt dışı bağlantılı işler yapacağız bilemiyorum ama bir şekilde bir formülü bulmak durumundayız. Çünkü burası bizim ülkemiz ve biz burada yaşayacağız. E, bizi bu topraklar yetiştirdi. Dolayısıyla burada e, mutlaka bir stabil düzeni e, sağlayacağız. Bir gün gelecek, bunu da sağlayacağız elbette. Çünkü her birimiz gerçekten üreten insanlarız. Ülkemizi çok seven insanlarız en başında. Şimdi bu e, Haziran ayı Türkiye geneli e, yabancı satışlarından da birazcık bahsedeyim. E, Haziran ayında geçen yıla göre yüzde on bir nokta yedi artarak yüz elli bin beş yüz dokuz oldu. Yani yüz elli bin beş yüz dokuz konut satıldı Haziran ayında. E, yabancıları satışlarda ise Haziran ayında Ruslar ilk sırada. Çok enteresan, e, inanılmaz bir talep var. Dediğim gibi az önce işte ortağımla bana bir e, portföy arayışı geldi Ruslardan ve bunun arkasının geleceğini de biliyorum. Çünkü bir Rus alınca diğer arkadaşına da söylüyor ve hani e, ve, ve şey diyor mesela, alacağım yerde yan binaya yakın olmasın. Yani böyle şey gibi istiyorlar. E, kasaba evleri gibi, hani tek başlarına münferit yaşamak istiyorlar. Öyle bir ev olsun ki yanda komşum olmasın diyor. Böyle talepleri var. O da işte Bahçeköy ve Zekeriyaköy'deki konutların bence fiyatları artacak. Çünkü hep o tarafa yöneliyorlar. Ee, Rusları e, İran ve Irak vatandaşları takip ediyor. Burada Sudan'dan, Özbekistan'dan ve özellikle Kazakistan'dan çok fazla e, talep var. Burada bir üniversite açılışı söz konusu Kazakistan işbirliğiyle muhtemelen belki o kaynaklıdır ama Kazakların da e, Türkiye'yi çok e, şu anda arzuladığı ve ön sırada gördüğünü hissediyoruz portföy arayışlarında. Şimdi tabii ki elbette e, yurt genelinde satışlarda ilk sırayı her zaman olduğu gibi metropol tabii ki İstanbul alıyor. E, en son sırayı da Hakkari alıyor. E, İstanbul'daki bu e, ciddi artışların sebebi de zaten yurt dışından gelen vatandaşların e, işte öyle bir şey ki şimdi benim evdeki portföylerde de böyle. E, Türk vatandaşları diyor ki ne kadar pazarlık payımız var ama yabancı vatandaşlar böyle bir şey sormuyor. Ve yabancı vatandaşlar o kadar kolay alıyor ki dolayısıyla emsal teşkil ediyor ve yan komşu da diyor ki ya ben bu evimi bu fiyata satarım çünkü bu evi bu fiyata sattılar ama kime satıldı? Yabancı vatandaşa satıldı. Dolayısıyla bu aslında belirleyici değil, doğru olan bu değil. Yani bir evin satılmış olması demek onun doğru fiyattan satılmış olduğu anlamına gelmiyor. Yani yabancı adam evet aldı, çok da hani parası çoktu ve rahat rahat aldı. Ama işte Türk olduğu zaman onu alırken bin kere düşünüyor. Dolayısıyla e, yabancı satışlar biraz fiyatların e, şeyin seyrini ve seviyesini çok yükseltiyor. İşte doğru rakamlar değil balon fiyatlar dediğimizde zaten bu kaynakla ortaya çıkıyor.
E,
Aslında bu da belirli tartışmaları gündeme getiriyor. Yabancıya konut satışı sınırlandırılmalı mı? Ee, sizin fikriniz nedir bu konuda?
Yani evet, sınırlandırılmalı ama bu sefer de para akışı çok engelleniyor. Yani şimdi düşünsene, Türkler alamıyor. Yani sen yan komşunun evini satın alamıyorsun ve yan komşunun evi iki sene ilanda kalıyor. E para akışı yok. Yani şimdi turizm nasıl bir ülkeyi canlandırır? Yurt dışından yabancı turistler gelir ve orada tatil yapar ve orada para bırakıp gider, değil mi? Paranın bir döngüsünün olması gerekiyor. Evet, satılmalı ama satılırken de e, yani çok uçmamak gerekiyor. Yani evin e, rayiç bedellerinin çok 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 üstünde düşünülmemeli. Yani evin zaten bir bedeli var, hani onun da çok üstünde satmak bence doğru değil. Ben hani ben her şeyi ederiyle yapmak gerektiğine inanıyorum. Zaten çok yükseğe sattığınızda da bilmiyorum. Hani haksız kazanılan hiçbir kazancın hayır getirmeyeceğine inandığım için neyse bedeli ondan. Yani doğru fiyat çok önemli. Doğru fiyattan satın, yabancıya satın, Türkiye satın fark etmez ama doğru olsun ki Türk vatandaşlarına da o yüksek fiyatlar emsal gösterilmesin. Ben, yani benim fikrim bu. Ee, Haziran ayında e, konut e, satışlarında İstanbul yirmi yedi bin dokuz yüz doksan sekiz adet, adetteki satışla yüzde on sekiz nokta altılık paya sahip oldu. Elbette bu zaten çok hani e, şaşırdığımız bir haber değil. İstanbul'da hep böyle oluyor. Satış sayılarına göre İstanbul'u on üç bin üç yüz üç konut satışı ve yüzde sekiz nokta sekiz payla Ankara, sekiz bin iki yüz kırk üç konut satışı ve yüzde beş nokta beş pay ile İzmir izledi. Satışın en az olduğu illerse doksan konutla Bayburt, kırk dört konutla Ardahan, kırk konutla Hakkari oldu. Yabancıya satış dedik yüzde seksen bir nokta sekiz arttı TÜİK verilerine göre. E, tabii ki bu. E, konut satışları Haziran ayında seksen bir nokta sekiz arttı ve sekiz bin altı yüz otuz oldu. Bu bir ayda yabancıların gerçekleştirdiği en yüksek alım oldu. Yani yabancılar evet Türkiye'yi tercih ediyor mu ediyor. Alıyorlar mı? Alıyorlar. Bize talep geliyor mu? Geliyor. Şimdi ofisimizin kapısını hiç bilmeden çalıp rastgele gelen bir sürü e, yabancı e, vatandaş var. Yabancı ülke uyruklu vatandaş var. Alıyorlar mı? Alıyorlar. Kiralıyorlar mı? Kiralıyorlar. Bu tabii ki birazcık da dolar, T L ve dolar e, paritesinden kaynaklı. E, bizim paramızın e, dolar karşılığı kaynaklı. Düzelecek mi? İnşallah Ceylin düzelecek. Bundan sonraki yayınımızda bilmiyorum. Bir ay sonra mı olur, iki ay sonra mı olur ama inşallah bambaşka bir gündem, bambaşka bir konuyu konuşuyor oluruz. E, ama e, şu anki gidişat biraz hayal gibi görünüyor. Yani onları konuşabilmemiz için birazcık zamana ihtiyacımız var. Dolayısıyla bu kira göçü ve yabancılara satış bir süre daha gündemimizde olacak.
Ne yazık ki öyle duruyor ama düzeleceğini umut edelim senin de söylediğin gibi. Yoksa vatandaşın hali gün geçtikçe zorlaşıyor. Çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için.
Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Gündem programının sonuna geldik. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle.